Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere doğal, organik, komşumuzun bahçesinden topladığımız taze fasulyemiz, görmüş olduğunuz gibi dondurucudan çıkardım. Yazın organik fasulye toplandı. Dondurucuya koyduk. Şimdi onun yemeğini pişireceğim sizlere. Dondurucunun büyük faydaları var. Kışın da yaz sebzesi yiyebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi rengi de gayet güzel görünüyor. Ben şimdi bunun yemeğini yapacağım. Taze fasulye yemeği. Dondurucudan çıkardım. Birazdan kaba boşaltacağım. Yemeğimi hazırlarken kullanacağız. Şimdi yemeğimize başlıyoruz. Önceden bir tane yemeklik soğanımızı doğradık. iki yemek kaşığı zeytinyağımızı koyduk. Soğanımızı pişiriyoruz. Soğanımız olmaya başladı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız lütfen. Sizlere lezzetli yemekler yapmaya devam edeceğim. Önceden yapmış olduğum kavurmadan biraz ekliyorum. Lezzet katması için.
İçine bir yemek kaşığı salçamızı ekliyorum. Üzerine tuzumuzu, biberimizi ve fasulyemizi de dahil ettik. Biraz karıştırıyoruz. Üzerine suyunu ilave ediyorum. Yemeğimiz, yemeğimiz şu anda kaynamaya başlıyor. Suyunu ekledik ve pişirmeye bıraktık. Yaklaşık bir kırk beş dakika kadar pişecek. Lezzetli bir taze fasulye yemeğimiz olacak.